Ve başladık değerli dinleyiciler. Telefon hattımızda Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan var. Alo, merhaba hocam.
Merhaba, iyi yayınlar Çağatay Bey, iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler hocam. Nasılsınız?
Çok şükür, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun efendim, bizler de iyiyiz.
Evet, çok.
Bu hafta çocuk ve genç erkil aileleri konuşacağız.
Evet, evet, evet.
Şimdi e, aileyi çocuklar mı yönetiyor diye başlamak istiyoruz biz.
Evet. Tabii bu çocuk erkek aile kavramından anladığımız zaten yani evde e, iktidarı çocukların ele geçirdiği aile e, modelini atıyoruz. Çocuğun böyle e, sanki tek hakim olduğu, ne ne seyredilecek, ne yenilecek, nereye gidecek, tatilde gidecek, hatta satın almayla ilgili birçok konularda da çocuğun e, son sözü söylediği bir aile yaklaşımının e, örnekleri çok fazla çoğaldı e, günümüzde.
Hı hı.
Sadece Türkiye'de değil, küresel olarak böyle bir durum var. E, bu, bu da tabii bize e, psikiyatri kliniklerine, çocuk psikiyatri kliniklerine sorun olarak gelmeye başladı. Oradan biliyoruz böyle durumlarda. Hatta hiç unutmam, bir defa çocuğu biz hiperaktif diye getirdiler çocuğa. Baktık biz hiperaktifiden çok eğitim hatası gibi var. Gevşek disiplin dediğimiz bir aile ortamında büyüyen çocuk. E, nasıl büyüttünüz bu çocuğu, nasıl eğitim? Ben çocuğumu özgür yetiştirmek istiyorum dedi baba.
Hı hı.
Yani bir mesela örnek verir misiniz? Ne, ne gibi olay yaşadınız böyle, hem özgür yetiştirmek istiyorsunuz hem de e, bir, bir, bize getirme ihtiyacı hissettiniz. Ya ben çocuğumu özgür yetiştirmek istiyorum. Çocuğu mesela merdivenin başına çıkıyor. Baba işeyebilir miyim diye, işe oğlum diyoruz dedi. Mesela bu özgür yetiştirmeyi sınırsız, sorumsuz ve doyumsuz bir çocuk tipi yetişmesi gibi bir duruma götürüyor. Ve bu çocuk zaten genellikle anaokuluna başladığı zaman ilk sorun yaşamaya başlıyor. Bu tarz yetiştirilen çocuklar diğer arkadaşlarla uyum sağlayamıyor. Ben merkezcil oluyorlar. Paylaşmayı bilmiyorlar. Eleştiriye tahammülsüz olan çocuklar ortaya çıkıyor. Ve ufak bir şeyde engellendikleri zaman hemen tepki gösteren, kavga eden, eşya fırlatan çocuklar oluyor. Hoşuna gittiğine hemen sahip çıkmaya çalışıyor. Yani insan ilişkilerinde kişisel sınırları öğrenemeyen bir çocuk tipi ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani evin küçük hükümdarı gibi oluyor. Ve ortaokula gidince öyle güzel. Ama on yaşından sonra bu artık ergenlikle birlikte bu sefer bu çocuklar ben merkezci olma eğiliminde paylaşma istemedikleri için yalnız da kalıyorlar.
Ve e, eleştiriye tahammülsüz oldukları içerisinde bir şey öğrenemiyorlar. Kendilerini geliştiremiyorlar ve hep tüketen bir kişilik tipi ortaya çıkıyor. Hatta bununla ilgili o kitabı ben getirttim. Narsizi, Narsizm Epidemisi diye kitap şey oldu. Yani epidemi biliyorsun pandeminin bölgesel olanı. Yani A B D'de şu anda epidemik şekilde, salgın şeklinde narsizm hızla yayılıyor. Yani narsizm hız, hız ki Amerikan toplumu protestan ahlakın toplumudur kültürel olarak. Puriten ahlak yani böyle e, kuralların, disiplinin e, yüceltildiği bir toplumken bu altmış yıllardan sonra yavaş yavaş doksanlı yıllardan sonra da artan bir e, özgürlükçülük anlayışının bir de tabii burada şey de var, bu sadece e, popüler kültürün etkisi değil, e, zamanın getirdiği bazı e, değişiklikler de var. Mesela bilgiye ulaşmak çok çoğaldı.
Evet.
Bilgiye ulaşmak çoğalınca gençlerde bu sefer bilgiyi sorgulama ihtiyacı ortaya çıkıyor. Her bilgiye inanamıyor insan. Anne baba değil, her taraftan bilgi yağıyor, bombardıman var. Çocuk sorgulama ihtiyacı hissediyor. Sorgulayan e, çocuk tipleri e, ortaya çıkıyor. Anne babaya çocuğa yetersiz kalıp çocuğunu gerekçeleriyle birlikte hayır demeyi öğretemezse çocuk anne babayı yönetmeye başlıyor böyle durumlarda. Yani e, e, bu özellikler nedeniyle günümüzde yani çocuklar anne babaya daha çok böyle baskın olmaya başladılar.
Evet.
Daha çok onlara e, böyle etki etmeye, itiraz etmeye başladılar. Yani özgürlük düşkünlüğü bir, bir açıdan popüler kültürün bize sunduğu bir şeydir. Yani bu zamanın ruhu diyebileceğimiz bir durumdur. Milenyum çağı diyoruz, dijital kuşak diyoruz.
Hocam yani bu daha önce yok muydu?
Böyle evet.
Yani bu e, gittikçe daha fazla mı yaygınlaştı? Önceden böyle vakalar, böyle benzer çocukerkil bir aile yapısı var mıydı?
Çok azdı. Daha önceleri bu tarzda olanlar zaten yani evde olsa bile okula gidiyor, çevre, çevreye giriyor ve hemen e, toplum onları şey yapıyordu bir nevi, onun aşırılıklarını törpülüyordu.
Hı.
Çünkü popüler kültür de e, ailenin hatalarını düzelten bir aile hatalarını yapamıyor popüler kültür. Böyle durumlarda yani çocuk kolay bilgiye ulaşabildiği için yani kulak kulaktan duyma bilgilerden şüphe ettiği için sorguluyor böyle durumlarda. Sorguladığı zaman da anne baba e, bu, bu durumda e, çocuğunu sorguladığı için çocuğunu üzmemek için evet diyor her dediğine.
Hı hı.
Evet diyor. Yani bir bir amacı anne annelik babalık e, tasavvurumuz da değişti burada, ebeveyn tasavvurumuz. Mesela eski kuşaklarda Yokluk içinde çocuk büyütülüyordu. Şimdi varlık içinde olgunlaşması gerekiyor çocuğun. Varlık içerisinde olgunlaşmak daha zor. Böyle durumda anne baba biz sıkıntı çektik o çekmesin, biz zor elde ettik o elde etmesin tarzında onlara böyle fazla bir e, imkan sunma ihtiyacı hissetti anne baba. Yani yoklukla tanışmamış bir e, nesil ortaya geliyor. Hatta öyle ki anne babalar çocuk üzüntüyle, hayal kırıklığı gibi böyle olumsuz duygulara tanıştırmamayı annelik babalık zannediyoruz.
Evet. Peki hocam,
Yani halbuki üzüntü de hayal kırıklığı bir hayatın gerçeği taşı, onu karşılaşacak, onu yenmeyi öğrenecek.
hocam bu şimdi aslında ince bir çizgi.
Evet.
E, çocuklarımıza biraz daha özgüven kazandırmak ya da özgürlük alanı kazandırmak için e, biz de çabalıyoruz ama şimdi çocuk erkil bir aileye dönüşme ihtimalimiz var. Bu e, çocuk erkil bir aile olup olmadığımızı nasıl anlayabiliriz peki?
Yani burada evde şimdi e, çocuk erkil aile olup olmadığını anlamak için kararların birlikte alınıp alınmaması önemli. Yani çocuğun fikrini sormak önemli mesela tatile giderken bir böyle o bütün ailenle aile içerisinde oturup konuşarak birlikte kararların alınmaz, alındığı ortamlarda konuşulur ama en sonda lider anne ve babadır.
Hı hı.
Çocuk liderse ailede, yani çocuk kuralları belirliyorsa böyle bir durumda bu yani yanlış olduğu halde çocuğun dediği oluyorsa böyle durumlarda mesela çocuğun dediği doğruysa ona da uyulur.
Hı hı.
Yani o da sonuçta bir tartışma kültürüdür aile içerisinde. Çocuk haklıysa böyle durumda anne baba onun gerekçesine göre ona da uyabilir ama böyle anlamsız böyle çocuksu bir ısrarcılığı nedeniyle ya da duygu sömürücüsü yapar ya çocukluk tarzındaki sırf aman işte şey olmasın, olay çıkarmasın, böyle böyle bir, bir problemle uğraşmayayım, onu ikna etmeye uğraşmayayım diyerek anne kolaya kaçıyor.
Hı hı.
Yani kolaya kaçıyor anne baba, kolaya kaçıyor. Böyle durumlarda çocuk sınır nerede duracağını öğrenemiyor, kişisel sınırlarını. Mesela bunu yetiştirirken çocuk mesela çocuğun eli sıcak sudan soğuk suya sokmamış gibi yetiştiriyorsunuz. Sorumluluk hiç vermeden yetiştirilirse, gereğinden fazla özgürlük vererek yetiştirilirse çocuk ne oluyor? Şımarık ve saygısız olma eğiliminde oluyor. Hatta bazen mızmızlık yaparak bir şeyler elde ediyor çocuk. Küserek bir şeyler elde ediyor. Öyle yaptığı zaman bir şeyler elde ediyor. Bunun bir e, öğrenme şey, bir şey e, hak arama, sorun çözme metodu gibi öğreniyor çocuğu bu yanlış şeyleri.
Burada başını okşayarak anne baba çocuğa hayır diyemiyor.
Hı hı.
Yani güzellikle hayır diyemiyor. Yani genellikle bakıyoruz böyle böyle aileler e, kuralsız ortamlarda olur. Mesela anne farklı, baba farklı söylerse, anne sabah farklı, akşam farklı söylerse, yani kararlı, tutarlı, devamlı bir disiplin yoksa, onun için disiplin için biz disiplin, nasihat, bu gibi durumlar için kar yağışı gibi olur. Yavaş ve devamlı olursa tutar. Fırtına gibi bir gün var, bir gün sonra yok olursa tutmaz. Yani bu nedenle bunları kararlı, tutarlı, disiplinli bir ortam olacak. Ve burada anne baba bir kural koyarken, bir bir şeye hayır derken bunun gerekçeleriyle birlikte hayır demesi lazım. Bir de çocuğa şeyden ya da her şeyine evet derken, yani böyle bir durumda yani onaylanacak şeyler var, onaylanmayacak şeyler var. Mesela çocuğu övgüyle yaklaşmayı hani önemsiyoruz ama çocuğun kişiliğini değil, davranış ve çabalarını övmek gerekiyor. Sen, sen çok başarılısın, çok iyisin, sen dünyanın en yakışıklı çocuğusun vesaire dediği zaman çocuk bunu kişi etiketliyoruz onu dediğimiz zaman, ama çocuğun davranış ve çabalarını översek, bak çalışkansın, odanı topladın, yani ne güzel bak ödevini yaptın filan gibi böyle davranış ve çabaları övülürse onu pekiştiririz. Ama kişiliği övülürse çocuk bencil olur. Büyüklük duygusu olur. E böyle bir çocuk da e, de, değişime kapalı oluyor bu çocuklar. İnatçı oluyorlar. Eleştiriye kapalı oluyorlar ve kendilerini geliştiremeyen bir çocuk ortaya çıkıyor. E, bu özellikle yani çocuk erkil ailelerde yani gördüğümüz en önemli şey evin çocuk çocuğa göre kuralların düzenlenmesi.
Hı hı.
Yani ailenin ortak ihtiyacına göre düzenlenmesi gerekirken çocuğa göre kurallar düzenleniyor ve böyle durumlarda anne e, sevgi ve şefkat duygularını fazla yufka yürekli oluyor. Çocuğun aleyhine olduğunu bildiği halde aman üzülmesin diye onun her her dediğini yapıyor. Hatta böyle durumlarda biz diyoruz ki hani bir çiçeğe fazla su verince nasıl zararlıdır? Sevgi şefkatin fazlası da zararlı. Yani ona şey yapıyorsunuz, o bir müddet sonra doyumsuz oluyor öyle. Hep her şeyine evet denilen, hiç nerede duracağını bilmeyen, yapılandırılmamış bir aile ortamında büyüdüyse çocuk, böyle durumlarda çocuk doyumsuz oluyor. İki kişilik sevgi alıyor, gene doymuyor. Herkes ona evet demek zorunda sanki hayatta. Herkes onun her istediğini yapmak zorunda. E, istediğini olmadığı zaman tepki gösteriyor. Sık sık arkadaş değiştiriyor. Sık sık evlendiği zaman evliliği yürütemiyor. Yani bu akademik zekası üst, şey oluyor mesela, ders çalışma konusunda başarılı oluyor ama duygusal ve sosyal beceride başarısız oluyor çocuk. Çünkü sadece anne baba proje çocuk büyütmüş ama karakter gelişimine önem vermemiş.
Bu nedenle yani ders, teknik, mesleki hayat başarısına önem verdiğimiz gibi karakter gelişimine de örne-, önem vermesi lazım anne babanın. E, karakter gelişimi içinde çocuğun işte nerede duracağını bilmesi, sınırlarını bilmesi, sorumluluk sahibi olması, yaşının yaşına uygun sorumluluklar var.
Hı hı.
Yani onun e, böyle e, yaşına uygun sorumluluklar derken yani yapabileceği şeyleri istemek ondan, çocuktan. Yani iyi, iyi çocuk yetiştirmek sadece onu bilgiye boğmak da değil. Yani biz zannediyoruz ki iyi çocuk yetiştirmek bilgiye boğmak. Halbuki çocuğu bilgiye boğmak değil, çocuğun bilgiyi kendi bulmasını sağlamak önemli burada. Çocuğa seçenekler sunacaksınız. Mesela çocuğa al şu tişörtü giy derseniz bir müddet sonra çocuk zıtlaşır anne babayla. Yani halbuki üç dört tane tişört koyup birini daha cazip olmasını sağlayıp e, böyle durumda birini seç giy dediğin zaman çocuk ben seçtim diye özellik duygusunu tatmin, tatmin eder. Anne baba da kontrolü kaybetmemiş olur böyle durumlarda.
Evet.
Onun için emir vermek yerine seçenek sunmak burada önemli. Nasihat vermek yerine önemli örnek olmak çok önemli. E, ataerkil çocuklarda böyle ne oluyor? Çocuk ne istiyorsa o yapılıyor. Yani çocuğun şeyine, yani isteklerin, çocuk istek odaklı, tatile çocuğun istediği gibi gidiliyor. Yani okula gitmek istemiyor, o gün göndermiyor okula. O gün ders çalışmak istemiyor, çalıştırmıyor.
Hı hı.
Böyle durumlarda bakıyorsunuz çocuk bir müddet sonra okul reddi başlıyor. Bakıyorsun devamlı elinde internet. Yani bu internet bağımlılığı şeklinde ya da ekran bağımlılığı şeklinde olan çocuklara baktığımız zaman ekran bağımlı olan çocuklar, bu tablet olabilir, televizyon olabilir, cep telefonu olabilir.
Hı hı.
Çocuklara baktığımız zaman çoğu böyle e, e, davranış sınırlarını öğrenememiş çocuklar oluyor. Kendi nerede duracağını öğrenememiş çocuklar oluyor.
Evet.
Hep haz odaklı çocuklar oluyor. Hoşuna giden iyidir, hoşuna gitmek kötüdür diye çocuk büyütülüyor. Halbuki çocuğun zararlı olduğunu biliyorsa anne baba ona hayır diyecek ama gerekçeleriyle birlikte hayır diyecek ve arkasında duracak. Genellikle anne baba arkasında durmuyor. Çocuk böyle mız mız yap, mız mız yapıyor ya da cazgırlık yapıyor çocuk. Aman olay çıkmasın diye anne baba çocuğa göre şey yapıyor. Yani doğruları değil de çocuğun duygularına göre, hisle, arzularına göre yapıyor. Hatta bazı durumlarda şöyle görüyoruz. Okullar otorite ortamıdır. Okullarda kurala uyulur, evde uyulmaz diye öğreniyor çocuk. Onun için biz çocuğa hiperaktif tanısı koyarken sadece ev Yani evdeki duruma, sadece okuldaki duruma değil, ikisi durumu da araştırıyoruz.
Evet.
İki tarafta da e, böyle şey varsa, yani sıraların alanı dolaşıyor, dolaşıyor, kurallara uymuyor, yani böyle aşırı dürtüsel e, bir şey varsa o zaman hiperaktif tanısına koyma konusunda daha çok yaklaşıyoruz. Bir de bu çocuklar şeydir, yani iç denetimini öğrenememiş çocuklardır. Hep dış denetimde. Hep birileri onu yönetme durumunda. Halbuki ideal anne baba çocuğa iç denetim öğret- öğretir. Nerede duracağını kendi kendine öğrenir çocuk. Böyle yani ev duruma göre, ortama göre ne zaman iyi konuşabileceğini, ne zaman konuşmayacağını yaşına uygun bir şekilde başarır çocuk. Ama fazla bastırılmış ailelerde iç denetim fazla oluyor. Bu sefer tersi oluyor. Özgüven olmayan çocuklar ortaya çıkıyor. Yani benim fikrim budur diyemeyen, elini kaldıramayan, böyle toplumda ezik olan çocuk tipi ortaya çıkıyor. Şimdi bu, bu tipin bunu düzeltelim derken şimdi tam tersine şey böyle dediğimiz gibi çocuk erkil e, e, yapıp e, şeyler çoktu.
Hı hı.
Yani doğru seçimleri yapma, mantıklı karar verebilme, düşünebilme bir yetenektir. Bu doğuştan gelmiyor, sonradan öğreniliyor.
Evet. Peki hocam şunu sormak istiyorum.
Doğru seçim yapma, evet, evet.
Ee, otorite savaşı evimizde e, çocuklarımızda yaşanıyor bir yerde. Bu peki otoritenin kim olduğunu onlara nasıl göstermeliyiz?
Tabii. Yani burada evdeki liderlik burada anne babada olacak derken mesela çocuk evde çocuk lider çocuk mu anne baba mı, bunu ayrımını anne babanın iyi yapması gerekiyor.
Hı hı.
Yani çocuk için böyle çocuğun ihtiyacıyla ailenin ihtiyacı, çocuğun iyiliğiyle ailenin iyiliği.
Hı hı.
Yani aileyi bir gemi gibi düşünecek anne baba. Geminin iyiliği annenin babanın çocuğun iyiliğinden daha önemli burada. Bu, bunu, bunu öğrenecek. Bu, böyle bir durumda çocuk bir şey istedi. Oyuncak aldı mesela diyelim.
Hı hı.
Ee, evde de aynı oyuncaktan var, illa tutturdu alacağım diye. Böyle durumlarda anne aman şey çıkarmasın, olay sorun çıkarmasın diye her dediğini yaparsa çocuk hep böyle aynı yöntemlerle tekrar elde etmeye çalışıyor. Böyle durumlarda çocuğa peki nasıl yaklaşacak? Çocuğun yaşına göre mesela dikkat değiştirme yöntemi uygulanıyor. sıfır beş yaş arası çocuklarda. Böyle durumda çocuğun o istediğini değil de dikkatini değiştirilirse, ilgi duyduğu başka bir konuya geçilirse, başka bir şey yapılırsa bu durumda çocuk orada işte e, anneyle zıtlaşmayı, babayla zıtlaşmayı e, yöntemini öğrenmemiş oluyor böyle durumlarda. Bu nedenle bununla ilgili yani e, böyle problem çözme becerisi çocuğa kazandırmak gerekiyor. Doğru seçimlerde bulunma becerisi. Yani e, özgürlük ve sorumluluk dengesini öğrenmesi gerekiyor. Çocuğa bir özgürlük alanı bırakalım ama e, bu bunu bırakalım ama e, evin yapılandırılmış bir ortam olması önemli burada.
Hı hı.
Yani evde o şeyin Her tarafı darmadağın etmesin. Sadece kendi odası var, orada özgürce oynasın, dağıtsın orayı ama tekrar toplasın mesela. Ama her evin her tarafına aynı şeyi yapmayı öğretirsek kuralsızlığı öğretmiş oluyoruz çocuğa. Böyle durumlarda. Mesela eve misafir geldiği zaman nasıl davranacağı, ama evde diğer zaman nasıl davranacağı, yani duruma uygun davranma. Bunlar gözlemleyerek öğreniyor çocuk zaten. Anne babaya bakarak öğreniyor bunu. Anne baba burada doğru şekilde, anne baba bir de ortak dil kullanması çok önemli burada. Yani anne baba ortak dil kullanıyorsa çocuk bunu çok daha kolay öğreniyor. Bir anneye bakıyor, babaya bakıyor ama anne farklı, baba farklı söylerse çocuk zaten e, yaşının gereği ben merkezci oluyor çocuklar. Yani hangi, o hangisi hoşuna giderse onu tercih ediyor. Bazen annesinin, bazen babasının dediğine göre böyle durumlarda farkında olmadan aradaki o fikir farklılığını çocuk kullanmış oluyor.
Hı hı.
Ee, bir, bir de şey var tabii, böyle mesela çalışan anneler farkında olmadan, yani çocuk şey olmasın diye, zaten çocuğa zaman ayıramadım diye fazla böyle yani ona e, bir arada olduğu zaman e, böyle rasyonel davranmak yerine aman onun çocuğun duygu sömürüsünü yapmasına fırsat veriyor.
Hı hı.
Yani burada yani çocuğun istediği her şeyi alıyor mesela. Bu senin ihtiyacın mı, ailenin ihtiyacı mesela. Bu canın bunu istiyor ama bu istek ihtiyaç dengesini öğrenecek. Bunu canın istiyor, doğru, benim canım da istiyor her gün şunları almayı.
Evet.
Fakat bizim ihtiyacımız var mı yok mu buna?
Evet.
Buna büyük insan gibi anlatacağız ama büyük insan davranışı beklemeyeceğiz. Yani çocuk gene ısrar eder. Böyle bir durumda bak, evde aynı oyuncaktan var. Bunu almayalım ama mesela senin şundan yok, şundan alabiliriz sana. Yahut eğer şu anda sen burada eğer dayanmayı, tahammüllü olmayı başarırsan sana yarın daha büyük bir şey alacağız. Hafta sonu şuraya gideceğiz gibi çocuğa böyle doyum erteleme becerisi öğretilir çocuğa mesela. Doyum erteleme becerisi öğrendiği zaman çocuk o anda isteğini erteler, daha büyük bir isteği elde edebilmek için öğrenir. E bunlar öğrenilecek davranış. Anne babanın buna zaman ayırıp kafa yorması lazım. Bu çocuğa ben bu beceriyi nasıl kazandırırım diye.
Hı hı.
Yoksa geleceğin tüketicisi oluyor çocuklar. Yani şu anda da zaten medya, reklam sektörü, tanıtım sektörü çocuğa muhatap almış durumda çoğu zaman bakıyorsunuz şeylere. Yani satın alma davranışında çocuğu etkileyerek tatilciler bunu çok iyi kullanıyorlar mesela tatillerde.
Yavaştan toparlayalım hocam, veda edeceğiz.
Tatil, evet. Tabii yani tatillerde de çok e, kullanılıyor. Yani çocuğun e, böyle bu durum çocukluk çağında önemli. Kendi tercihleri Ne göre karar veren bir çocuk değil, aileyle konuşarak karar veren bir çocuk haline olması lazım. Yani zor beğenen bir çocuk, e, inatçı bir kişilik ortaya çıkarsa o ailede sorun var demektir. Popüler kültürün buradaki şeylerine dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani işte anne baba çocuğa yeterli zaman ayırıyorsa çocuk bu gibi şeylerle zaten e, hataları çok e, yap, yapmıyor. Yani bu, bu nedenle bizim e, çocuk erkil aile olmamak için çocuğa daha çok zaman ayırmak, ikna inandırma yoluyla gitmek.
Hı hı.
Neden bu dediğin olmuyor? E, o, o dediğin olmuyor ama şunu yapabiliriz tarzında. Yani bu çocuğun, halbuki çocuk, anneler şunu bir de son olarak şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Çocuk her istediğini yaparsak iyi anne olduk zannediyor. Halbuki anne babanın iyi anne baba olması çocuğun güveneceği, sırtını dayayacağı bir anne babaya ihtiyaç var.
Evet.
Kendi kendi yönettiği anne babaya ihtiyacı yok çocuğun.
Evet.
Güvenilir bir anne baba rolü olmamız, güçlü bir anne baba görmek ister çocuk psikolojik doğası olarak. İstediği gibi tabii öyle yapalım.
Diyelim, teşekkür ederim hocam.
Yani bu şekilde çocuğun yetiştirilmesi için böyle e, bu e, çocuk erkil aile olmamak için bu e, çocuğa hayır deme becerisi kazandırmamız lazım.
Evet.
Yani çocuğa düşünen, konuşarak hareket eden, e, heva hevesleri de değil, e, rasyonel olarak davranan çocuk yetiştirmek için bunlar önemli tabii.
Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Size iyi günler diliyoruz.
Rica ederiz, rica ederiz. Estağfurullah.
Değerli dinleyiciler, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon hattımızdaydı.
İyi yayınlar.
Kendisine aktardıklarından dolayı teşekkür ediyoruz.